Merhabalar, yeni bir yayınla karşınızdayız. Bugün Ekim ayı enflasyon beklentisi açıklandı. Açıklanan oran üzerinden memur maaş zamlarının ne şekilde olacağını anlatmak üzere bu yayını başlatıyoruz. Ekonomistlerin yapmış olduğu araştırmalar sonucunda buldukları oranlar üzerinden, daha doğrusu bu oranların ortalaması %4,08 olarak açıklandı. Ekim ayında tüketici fiyatları endeksinin %4,08 artacağı öngörülüyor. Yıllık bazda baktığımızda %62,36'ya çıktı. Yıl sonu enflasyonunun ise %68,73 olacağı öngörülüyor. Açıklamalar bu şekilde. %68,73 olarak açıklanan oran ile Merkez Bankası'nın yıl sonu beklentisi birbiriyle örtüşüyor. Bu oranlar üzerinden gittiğimiz zaman daha önceki yayınlarda da ifade ettik. Daha önceki yayınlarda ifade ettiğimiz oranların aksine bir oran henüz görülmüyor. Ne artı yönde ne eksi yönde. Yani Ocak 2024 tarihinde memur ve memur emeklilerine yapılacak maaş artışı %50 ile %55 arasında olacağını biz öngörüyoruz. Tabii ki önümüzde 2 aylık bir süreç var. Bu 2 aylık süreçte enflasyon oranlarının ne şekilde olacağını bilemiyoruz. Bu enflasyon oranları beklentiler üzerinden gerçekleşirse memur ve memur emeklilerine %50 ile 55 arasında bir maaş artışı yapılacağını şimdiden söyleyebiliriz. Farklı bir durum olursa yine biz burada bu konuyla ilgili açıklamaları yaparız. Sendika olarak üzerimize düşen bir çalışma olursa da fazlasıyla yapmaya biz hazırız. Cuma günü TÜİK tarafından açıklanacak enflasyon verileri üzerinden de yine bir yayın gerçekleştireceğiz. Orada ana harcama grupları üzerinden de anlatımlar yapacağız. Ana harcama gruplarının artışının memur maaşlarına etkisinin ne düzeyde olduğunu daha, daha detaylı bir şekilde ele alacağız. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.